Merhaba arkadaşlar, bugün bu videomuzda sizlere ip kopmadan tek iple yapabileceğimiz ve sonradan yazma üzerine buralardan dikilerek yapabileceğimiz bir oya, yani yazma üzerine yapmadan sade bir şekilde yapacağımız bu oyayı anlatacağım arkadaşlar. Sizlere tavsiyem ebrulu iple, renkli içinde çiçekleri bulunan yazmalarınızı ebrulu iple yapabilirsiniz. Sade yazmalarınıza da ebrulu iple yapabilirsiniz. Ebrulu iple de çok hoş oluyor bu oya arkadaşlar. Ben sadece anlatım için bu kadarcık yaptım, video için yaptım. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin diyorum. Haydi bismillah. 20 kadar, 25 kadar zincir çekelim arkadaşlar. İlk başlarken 25 kadar zincirimi çektim. Şimdi ilk başına böyle pipirik yapacak şekilde 5-6 zinciri kapsayacak şekilde batıyorum. Sık iğne yapıyorum buraya. Şöyle bakın. Şöyle sık iğne yaptım. Pipirik yapacak şekilde. Şimdi küçük bir örümcek çekiyorum. Bu boyutlarda bir örümcek çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire örümceğimi kapatıyorum. İlk başlarken böyle yapıyoruz. Yine tekrar bir küçük örümceğimi çekiyorum. Tekrar bir zincir atlıyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire örümceğimi sık iğne ile kapatıyorum. 4 tane böyle örümcek yapıyoruz. Normal boyutlarda değil, küçük, bayağı küçük bir örümcek. Sizler ayarlarsınız. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirime örümceğimi sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Dördüncü örümceğimi çekiyorum. Bakın. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimi örümceğimi sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi burada kalan kısmı sık iğnesi yapıyorum bakın. Evet arkadaşlar, bu kısmı 6 tane kadar sık iğnesi yapalım. Şu zincirimizin üzerine. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğnesi bakın. Şimdi 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Döndürüyorum oyamı. Şu örümceklerimiz vardı ya arkadaşlar, bir kanadını tutuyorum. Çekiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum bakın. Araya 2 zincir çekiyorum. Diğer örümceğe geliyorum. Çekiyorum, kanadını kapatıyorum. Araya 2 zincir. Buradaki örümceğe geldim. Onu da çektim. Kapattım. Araya 2 zincir. Son örümceğime geldim. Dördüncü örümceğimi, onu da çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Döndüm. Şöyle ilk örümceğin içine, üstündeki zincire 6 zincirimi kapatıp böyle bir pipirik yaptım. Tekrar örümcek yaptım. Yine aynı, biraz az önceki yaptığımız boyutlarda. Bu arada zincir çekmiştik ya arkadaşlar. 2 zincir. O araya örümceğimi sık iğne ile kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım. Normal boyutlarda. Şimdi diğer ikinci bu iki zincirli aramıza, iki zincirli aramıza örümceğimi kapattım. Yine 4 tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü örümceğimi yapıyorum. Şimdi yine bakın iki zincir çekip yaptım araya örümceğimi kapatıyorum. Tekrar dördüncü örümceğimi yapıyorum. Şimdi buraya geliyorum. Bakın dördüncü örümceğimde zincirimin üstüne sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yapıyorum. Tekrar 10 zincir.
Döndürüyorum. Örümceğimin bir kanadını tutup çekiyorum. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Bakın. Şimdi araya iki zincir, diğer örümceğimi tutup kapatıyorum. Araya iki zincir, diğer örümceğimi tutup kapatıyorum. Bakın. Araya iki zincir, son örümceğimi de tuttum. Çektim, tek kanadını kapattım. Şimdi yine 6 zincir, 6 zincir döndürdüm. İlk baş örümceğin tepesine 6 zincirimi battım, sık iğne ile kapattım, bir pipirik yaptım. Tekrar örümcek yapıyorum, normal küçük. Bakın küçük örümcek. Şimdi bu iki zincirli arama örümceğimi kapatıyorum. Şu araya arkadaşlar. Bütün aralara örümcek yapıp 4 tane örümcek yapıyorum. Şimdi buraya, ikinci araya <clears throat> kapattık. Tekrar bir örümcek. Üçüncü örümceğim. Diğer araya geldim. İki zincirli. Yine bir örümcek. Şimdi buradaki zincirin üzerine geliyorum. Sık iğnesi. Oraya kapatıyorum. Sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yine 10 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Örümceklerin kanadını çekiyorum. Uca geliyorum. 6 zincir pipirik yapıyorum. Tekrar örümcek yapıp bu aralara örümceklerimi kapatıp aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Oyamız böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, oyamızın yapım aşamaları böyle. Yazma üstüne yapmadan böyle sade elimizle yapıp buralardan yazma üzerine dikeceğimiz bir oya oluyor arkadaşlar. Gerçekten de ütülenince çok hoş oluyor. Ben eskiden çok yaptım bu oyadan arkadaşlar. Namaz örtülerinde ya da sade tek renkli yazmalarda kullanabileceğiniz. Ayrıca ebrulu ipte yaparsanız daha hoş olan bir oya olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımızı faydalı buluyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca daha fazlası için abone ol kısmını, videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.